Geçenlerde İbo'ylaydık. İbo bak çok saçma şekilde arabadan düştü. Arabadan inerken. Arabadan düştü göründü. Onu kaldırırken flash attılar. Kör oldum, alan dışına doğru koştum gittim ben. Sonradan da oyun ekran yüklenmedi.
Evet. Şimdi nereye atlıyoruz?
Ana biri yok lan. Cozaar.
Cozaar
Ben mi düştüm?
Alt, la alt tapta mıydın?
yoksun şu an.
Hayır ya.
Allah.
Yapma.
Ne yapacak şimdi?
Görünmüyorum değil mi?
Görünmüyor.
Yok. Kaymaya başladı.
Niye böyle oldu ya?
Komple mi attı yani? Masa üstüne mi attı?
Yok ya, dolma ekranında abi. Ben takımda görünmüyorum değil mi?
Hayır.
Yok. 3 kişi görünüyoruz şu an.
Belki gelir ama ya şey. Oyuna katıl falan.
Ya takımda görünüyorsam gelir de.
Nereye gideceğiz şimdi?
Yayını kapat. Ay nereye gideceğiz? Ben de bilmiyorum.
Nereye gideceğiz?
Şu yollarda araba var mı?
Buralara çok atlayan olabilir.
Aynen sonraya bayağı atlayalım.
Aynen o mavi gibi gidebiliriz. Şuraya doğru.
Oradan herkes de gider oradan ya. Allah'ım ne yapsak?
Şu tarafa uçsak mı? Primorsk'un arkasına.
Şuralarda da araba oluyor ya aslında.
Primorsk'un arkasına gider mi?
Aslında risk alabiliriz. Aynen risk alabiliriz.
Gider.
O zaman öyle yapalım.
Primorsk'a gider.
Gider gider.
Arkasına doğru da gidebiliriz. Olmadı Primorsk'un şu ucuna doğru ineriz. Loot da yaparız.
Aynen aynen. Kimse atlamaz inşallah da baştan hemen.
Aynen. Caner şans yokmuş. Cozer'i kaybettik.
Ha, direkt F'ye basın. Atla atla atla. Var mı gelen?
Var.
Ano
Var, üstümde bir kişi var.
Oy kaç bir kişi.
bu ne oğlum?
Oo bayağı ohoho.
Önce bir eve girerim o zaman. <laughs>
Eve mi girelim?
Yo yo onu öylesine dedim. Araba hızlı alırsak biz alalım canım. Deneyelim yani.
Direkt paraşüt açanlar oldu bu arada. Biz de mi açsak?
Benim hemen üstümdeki arabaya gidiyor gibi devam ediyor. Araba var şu altta iki kişilik. Ona
Aynen turuncu bir araba var da.
İki kişilik ya.
Aa ben şuradaki hurda mı? Ya ben bir risk aldım ama inşallah başım belaya girmez. Ne olursun girmesin başım belaya.
yok ya olmadı.
Ben buldum araba. Jeep buldum.
Tamam, çok iyi. Ben şehrin ucuna atladım şu anda. En ucundaki şeye, mantara girdim.
Tamam ben sizi alabilirim herhalde. En uca dizilin alayım sizi jiple.
Buradaki mantardayım bak.
Twitch Boys. Gel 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 gel. Bana gel hemen. Bana gel. Size mi gelin lan?
Çıkıyoruz çıkıyoruz. Yo yo, biz çıkıyoruz tepeye.
Geliyor, geliyor.
Gelin gelin gelin.
Çok iyi. Bu alanı ne verecek ki acaba?
Adam var lan. Yani çılgın.
Şimdi loot yapmak lazım.
Aynen. Bomba almazsak olmaz.
Giden oldu mu böyle buralara doğru? Olmadı herhalde. Şu sol evler falan boş.
Paraşüt açanlar oldu ama onlar nereye indi bilmiyorum. Bayağı yukarıda açtılardı.
Soldaki araba mı? Yok burada herhalde. Daha hala burada.
Şu evlere doğru, dörde doğru gidelim ya. İlla buluruz herhalde.
Alan da belli olmadı.
Aha.
Ama 3 kişiyiz ya.
Şip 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 şip. Ah be coZarr.
Jeep ama işte
Ah be coZarr.
Oy alan ada. Alan ada.
Şu eve gidiyorum ben.
bir loot yapalım da şurada sonra dönelim.
Şuradan gideriz alana. Tamam abi, bol bol bomba var.
Yelek 3 var burada.
Ay, bunu biriniz alsın. Burada 3 tane bir seviye çanta var. Aslında siz başka yere mi gitseydiniz direkt? Ben burayı tek alırdım.
Bayağı kit çıktı bu arada. Kit arttırmış mı ne yapmış?
İyi, bomba da çıkıyor. Bol flash falan var ya. İyi bir bomba daha. Ben bombayı arabadayken şey yapmaya çalışıyordum. Sağ tıkla hedef almaya çalışıyordum. Neyse, basılı tutmak lazımmış. Bir türlü buna alışamadım. Lan diyorum, bomba gelmiyor elime diyorum. Çığlık atıyorum.
Benim burada adam var ya.
Allah Allah. Kim ola ki? Biri geldi bu arada.
Benim burada adam var aynen.
Dur. Çık gel arabaya bin.
Sen ne arıyorsun orada ya? Aga sen bize niye gelmedin? Ben de seni yanımızdasın sanıyorum.
Nasıl inanıyorsun?
Koş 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 koş.
Koş koş bize koş.
Koşuyorum koşuyorum.
Bu da geliyor.
Ha jipi mi bıraktın?
Jipi aldı adam zaten.
Allah seni ne etmesin.
O üçüncü arabaydı da.
Al işte.
Lan
Kaç kaç sen boş ver sal. Sal sal arabayla adam avantajlı boş ver.
abi bu neymiş? Gel gel arabaya gelin. Arabaya gel lan. Alo.
Dur.
Alo.
Şu bombayı bir atayım geliyorum.
Onu da arkadaşını ezeyim mi orada bir?
Geldim. Yapıştır.
Ezeyim mi arkadaşını?
Ez ya ez vur geç.
O da bindi ya. Salla.
Tüh, bombaları harcadım ya.
Ha adam.
Yapıştı. Çat. Aa.
Arkadaşlar herhalde. Sizin bir yere gidip bomba almanız lazım.
Hmm. Gidelim hadi.
Ya boşa bombaları ya.
Alana gidelim. Alan geliyor.
Tüh be sen duyar duymaz niye bize kaçmadın? Ben seni bizim yanımızda sanıyorum ya.
<laughs> Arabayı almış gitmiş bir de arabayı da kaptırdı.
Bizden niye ayrı oynuyorsun abi?
Orasını da lootluyum dedim. Yani hızlıca hep her yeri lootlayalım çıkalım diye.
Ya gerek yoktu ki.
Ne oldu?
İki kişi kaldı.
Yaşıyorsunuz değil mi?
İki kişi kaldı.
Yaşamıyoruz. Yok yere öldük. Yok yere birimiz öldü.
Hadi be.
Benzinimiz var mı ya? Benzin de yok.
Benzin yok bende. Neyse bir araba daha bulursak alırız. De bomba yok şu an bende.
Size şöyle diyeyim. Setdown yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Bak Setdown geçen oyun düşün. İbo düşmüştü. Sona kadar kaldı kapıda.
Hmm.
Yine yaparsınız aynısını. Zaten arabada kolay kolay şey olmazsınız.
O tabanca moduydu la.
C4'ler. Yok lan.
Şurayı lootlasak mı ya?
Solda araba bombaydı.
Köprüye falan şey dikenleri mikenleri sermişlerdir kesin.
Alan military mi attı?
Şu 3 numarayı lootlarız abi.
Yani
Alan Allah belasını versin alanın.
Şeyde adada.
atacak gibi.
Yani.
Yok abi biz lootlayamayacağız.
10 saniye aynen başladı alan.
Hmm,
Uçak nereden geçti?
Sen sürsene. Ben bandaj falan basayım.
geçeyim.
Uçak militerin üzerinden geçti biraz. Lipovka'ya doğru.
Sarsma arabayı.
Şu an tarlada zor.
İyi yavaş gidiyor. Şu üste mi gitsen ilk önce?
Nereye?
Solda. Üst taraf var ya.
Gidiyorum. Araba var önümüzde. <laughs> Baltayı ağzınıza vururum diye.
Var mıdır burada adam?
Valla boş gibi duruyor ama.
Tamam tamam dur dur dur. Abi gir daha Allah belanı versin ya. Arabayı stop edememişsin bu arada.
Ben arabada bekliyorum. Arabayı kaptırmayalım. Sen topla abi şeyleri, bombaları bilmem neleri.
Bir mi geliyor buraya ya?
Karşıya geçmeniz lazım.
Aynen.
Bomba bomba.
Arkanızdaki araba mı?
Şey patlak.
He. Ya şöyle bir şey yapabilirsiniz. İki araba gidersiniz. Biri önden gider tekeri patlatır.
Abi biri burada istop etti gibi bir şey yaptı biri.
Diğeri sağlam çıkar.
Sep bir daha gelmiş bu arada ya. Allah ıslah etsin.
Araba geldi. Araba geldi. Gidiyor mu? Gidiyor.
Şurayı da alayım mı? Sen gelsene buraya.
Geliyorum.
Ben arabaya geleyim. Burada buz falan var bu arada.
Alanı yiyeceksiniz herhalde yan tarafa geçebilmek için.
Buz lazımsa falan.
Şu an bir tane ağrı kesicim kaldı.
Tamam ben atıyorum yere. Al.
Süper. Eyvallah.
Bomba da atayım mı sana, attım.
Attı mı? Dur.
Al sana bomba. Öteki tarafta.
Tamamdır. Let's go.
Lan ben buz basmadım ya. Seninki basılıymış, sen sür.
Ben süreyim. Ben süreyim.
İyi lan kullandı. O değil de ölür müyüz?
Kapan mapan varsa tekerlere dikkat et.
Kapan evet. Kapana dikkat edelim.
Lan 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 ağacın solundan geçmeseydin.
Arkamızda motor geliyormuş.
Önemli değil, önemli değil.
Kapan var mı? Kapan var mı yolda?
Abi sakin sür.
<laughs>
Sallama arabayı.
Bırak motor Önden gitsin. Motor önden gitsin. Bırak.
Gitsin gitsin.
Bak bak. Motor önden gitsin. Boş ver gitsin. Motoru takip et.
Tamam.
Oho.
Evet. Ne yapıyoruz?
Ha, evlere pusalım mı la? Harbi diyorum. Daha safe oluruz ha.
Arabanız gidebilir.
Araba gider ama.
Arabayı
Gitsin.
Dışarı verirse.
çaldırsın. Bence arabayla girsin ya uzaktan. Orada girme. Kaçamazsın sen.
Bak bu evde kesin adam var.
Girelim mi?
Bence girmeyin ya.
Abi bence evlerde pusalım ya.
Normal.
Dur abi.
Ama bak açı atarsak hiçbir şansımız yok.
Abi gir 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 sen evde pus.
Böyle bir şey var.
Gir sen evde pus, ben arabayla takılayım.
Tamam ben evdeyim.
Sen CTR'ye mi basıyorsun abi? <laughs> Ne yapıyorsun?
Abi senin evin duvarında adam var. Çatısına çıkmaya çalışıyor, haberin olsun. Senin evin çatıya çıkmaya çalışıyor.
Benim
Zıplamayı zıplayıp.
O sağ tarafında, senin sağında oluyor şu an.
Evinde hemen bahçe Aynen.
çıkıp vurayım mı onu?
Ha, o kapının orada yani o penceresinde daha doğrusu.
Çıkıp kapışayım mı ne diyorsunuz?
Bence kal yerinde ama.
Bence pus.
Abi bu ne ya? Kıyamet kopuyor burada. Ben pusuyorum abi.
Pus pus.
İşte en son seni alır arabaya dışarı attığı zaman.
Evin önüne araba geldi.
Osman dikkat et de bombayı çekip atmasınlar altına.
<laughs> Arabayı kamufle mi ettin? <laughs>
De çok kalabalıklaştı ya. Oo, bomba geldi.
Ay safe alakasız yere attı.
Bomba geldi.
Of, kaçtım.
Bak dedim ya. Safe. La bomba geldi kaç.
Osman duvarların arasından dikkat et.
Atla arabaya, atla arabaya.
Oradan atlayamaz hocamdan.
Atlayayım mı?
Çıkacaksın alanla şeye, evden çıkmayacağım.
Oradan girmez, oradan çıkmıyor.
Aa, adam gelmiş.
Arkanda adam var. Onu öldür. Çok iyi.
Kapıdayım, kapıdayım.
Allah belanı.
Kapıdayım.
Bin.
Bindim.
Çok iyi.
Okey.
Çok iyi. Sakin. Sakin. Heyecana telaşa gerek yok.
Sakin sakin.
Arabayı taklattırmayın. Sakin. Boş ver.
Abi ne olur bas bandajı.
C4 var yakınlarında bir yerde.
C4 atmışlar arkaya.
Evet, C4 sesi duyuyorum.
Dikkat et.
Tamam.
Ha, safe oyna buralarda.
Dikkat et dışarı sürüklemesinler.
Bomba atacak bize.
Bomba çekti arkada. Tamam bize değil, bize değil.
O C4 ha şimdi patladı.
Sakin oyna. Kenarlarda oyna. Ha, buralarda takıl.
45 kişi var ya. <laughs> Vay arkadaş.
Şey diyeceğim, bomba durumunuz ne?
Tamam ben
Bir tane var bende.
Ha, kullanma istersen. Kullanacaksın mı? C4 var.
C4 atmışlar.
C4 sesi.
Kaç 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 kaç.
Uzaklaş uzaklaş. Sola doğru.
Tamam yırttık.
Oy.
Sola niye gidiyorsun? Sola niye gidiyorsun?
Tamam çıkıyorum.
Allah'ım.
Çıkıyorum çıkıyorum.
C4 için ya.
Çıkıyorum. C4'ten kaçtım. Sakin.
C4 patladı ya zaten.
Tamam. Sakin.
Yerde var. Bak yere düşmüşler var.
Yerde evet düşmüşler var. Sürünüyordu gördüm ben.
Gerçi benim yayın geriden geldiği için sıkıntı oluyor.
Öne gitme, öne gitme. Şey, zincire gitme.
Gördüm gördüm gördüm.
Çok iyi.
Düştü.
Çok iyi.
Lan bu benim şeyimmiş. O ara, biri daha öldü benden. Quick'lerden biri gitti bu arada. Tek bombam kaldı ya.
Bomba şoförü değiştirirsiniz ya.
Sende bomba kaldıysa sen geç.
Tamam geçeyim. Geçeyim. Geçtim. Bomba geldi.
Kullanma şimdi. Bekle istersen. Çok iyi be.
Aha düştü biri, çok iyi.
Allah.
Ay C'de duymamıştım ha.
Bu arada bir daha bomba atabilir.
Bomba bitti ya.
Orayı ez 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 kaldırıyorlar orada.
Lan son anda kaçtı ha.
Bir yerde bir loot alabilseniz ama çok şey ya.
Çok riskli.
Oy! La ezildi mi? Hayır.
Çok kenarda takılma, iteklerler vallahi. Karambole gelir. Yapma yapma.
Lan bu ne?
Eyvah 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 alan dışı.
Ay yapma. Oo. Yo taklattıracak diyor.
Tit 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 tit.
Oo bomba. Tamam sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Bandaj boost yapabiliyorsanız ara ara.
Bir saniye.
Oy.
Kullanmayan erzakları biraz saklayın.
Lan şu arabanın niye çıkıyor bu?
26.
Fullemeniz lazım.
26.
Hayır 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 hayır.
26. Heh.
Üstüne çıkmaması lazım.
O çıkıyor ya, Recep çıkıyor.
Cip aynen.
Yok mu daha bomba falan kalmadı mı? Bende son bir tane kaldı.
Abi bir C4 saklıyorsa şu an çok tehlikeli.
Aynen. Ama o C4 kendini de alır bence ya.
Duyarız herhalde.
Alan daraldı.
Sende bomba kalmadıysa sen geç.
Tamam geçeyim. Geçtim.
Kimse de kalmadı herhalde bu arada.
Herhalde herhalde.
Bayağı bir sessizleşti ortam.
İtekleme mitekleme yapılacak artık. Benzine dikkat edin ha.
Benzin yeter ya.
Yeter mi?
Rahat eder.
Takla atıyordu.
Hadi bir kere daha kapansın var ya. Sağlı git abi. Sağlı git.
Hop. Çok güzel.
Son alan, son alan.
Tamam.
Oy.
Evet son alan.
Çıkma çıkma. Altına girer. Heh.
Abi son bombayı tutuyorum. Herkeste pala var. Bende hiçbir şey yok.
Hoş geldin Curse. Teşekkür ederiz.
Bomba çekti biri.
Aa bomba çekti beni. Dön dön sola dön. Ha flashmış.
Flash'mış. Ha.
Şunu ez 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 ez. Lan lan sen.
Ay ezemedim, ezemedim,
Ha
Alana girdi o.
ezemedim, ezemedim. Abi
başkası ezdi.
Mu?
Bunlar ne?
alan dışına çıkmamak için uğraşıyorum ya.
Ekstrem aynen. Alana girdi adam. Valla şu saatten sonra şunu yap bunu yap muhabbeti biraz şu an artık <laughs> şey yani.
Zor, zor, çok zor ya şu an.
Şuna baksana yani.
Atayım mı? Şey bomba. Aa biri attı.
At bomban varsa bir yere güzel bir atabilecek bir yere denk getirebilirsen. Dene.
Tamam dur dur şu alan bir kapansın.
Aynen.
Ortada top dolanma.
7 kişi kaldı. Haydi, haydi.
Bir de dene bakalım bir.
Safe nereye kapanacak ya? Şu ağaca kapanıyor değil mi?
Aynen aynen.
Ay heyecanlandım.
Ağacın. Ağacın orada bekliyorlar ya şu an hatta baksana. Ha buraya doğru kapanacak aynen.
Tamam kapanmaya başladığı an.
İteklersin onu. O iteklendi. O iteklendi. Öldü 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 öldü. Ay dayandı lan.
Tamam sıkıntı yok. Kapanıyor. Alan kapanıyor.
Döndü oradan. Heh. Çok güzel. Çok güzel.
Korktular abi.
Tamamdır.
Ben bir attım oraya. Lan niye döndürdün beni? Dıştan dön dıştan.
Güzel. Osi düştü.
Aa Osman öldü.
<laughs> Ozi gitti.
Osman öldü öldü. Öldü mü yere yıkıldı.
Abi bugün bizim takım
Düştü düştü. Osi düştü.
Kaldırıyorlar onu.
full Osman'a çalıştık ya.
Ha ezdiler tamam.
6 kişi. İkisi sizsiniz. Aman aman bas gazı.
Tamam ortaya gir ortaya gir.
Bas gazı.
Osman'ı öldürdünüz.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Run.
Aha biri daha gitti.
Aa, biz olduk.
Birinci mi oldunuz lan?
Baby, <laughs> yürü be.
<laughs>
Kazandınız mı lan?
Kazandık.
Vay adamlar ya.
Kazandık.
Helal be.
<laughs>
Woo! Yes baby.
Lan nasıl kazandık?
Yes baby.
Altıncı mı oldu?
Evet, Twitch takımı Voice Of'lar ve Sethdown 5-6 kill toplamda.
Helal.